Cevapla.
Bir saat kaç dakikada? E, altmış ağzını en son ben yazdım. Allah kahretmesin ya. Bir saat altmış dakikadır, evet. Fakat geç yazdık maalesef. Kim bildi?
Geçildin.
Osman bilmiş. Osman zaten baktığımızda zaman yirmi beş otuz yaşlarında bir arkadaşımız gibi görünüyor. Bir dahaki soruya hazırım. Evet.
Geçildin.
Biliyorum söyleme. Şimdi kaç bir?
Tahmin et.
Hiçbir fikrim yok. beş. beş. İlk ben yazmış olma şeyiyle kazanırım inşallah ya. Yes bitch. Come on. Evet. Bildim yo, biliyordum zaten. Ee, şakayla karışık biraz tabi salladık ama senin kalene şuradan erişelim şöyle. Sonra senin kalene erişelim. Buradan şöyle sınırımız var. Güzel. Evet. Ha, bir kişi daha dolduracak. Doldur bakalım. yüz, on, yedi, altı, bin fersah. Hadi bakalım. Kültürlü müyüm değil miyim? Kültürlü müyüm değil miyim? Hadi bakalım. Göreceğiz şimdi. Amına koyayım yirmi bindi ya. Allah'ım ya, kültürsüzüm. Doğru ya. yirmi bin fersah. Ulan arkadaş. Bazen bana bir şeyler oluyor ya.
Geçildin.
Biliyorum. Ha ben. Ee, şuraya. Gerçi İstanbul'a koyacağız. Neyse. Kaç yılında? bin yedi markası varsa çok önceden. Ay amına koyayım ya, markası var. Markası varsa biraz daha yüksek olması lazım. Neyse bir tane kazandık galiba. Ana hiç kazanamamışız lan. Adam Edirne'ye kurdu valla. Benim üniversiteye kurdu. Doğukan Osman nereye kuracak? Osman da şeye, buraya. Benim memlekette Doğukan var.
Savaş başlıyor.
Benim memleketi direkt alacağım. Ama oraya sınırım yok maalesef.
Birinci tur.
Olsun, almaya çalışacağız. Ee, onun yerine bir kaleye saldırsak daha karlı olur. Doğukan'a girelim moruk şimdi.
Kale saldırısı.
Cemal Süreya ya, Allah Allah. C S, C S, C S o zaman bu.
Çabuk ol.
Evet, güzel taktik. Kaç ülkeden oluşmaktadır? O iki Birleşik Krallık, bir saniye. United States. Bir lan. Ya ne bu? Ha, Kanada falan mı? <laughs> Ya hiç bilmiyorum ya. Öldürün beni. Of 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 of. Gitti.
Balıkesir'in tatlısı neydi? Höşmerimmiş. Fena değil. Fena değil. Company. Güzel soru. Oha lan, ben daha eski diye biliyordum. Bana girme.
Kale saldırısı.
Ya al. Kübizm kimdi lan? Allah Allah Allah. Kübizm. Ee, Picasso olsun.
Çabuk ol.
Picasso diyelim. Umarım. Da Vinci. Yes! Come on. İşte bu. Doğukan. Doğukan zaten ben seni kalene alacağım kardeş. Ondan kaçış yok da ben sana söyleyeyim yani şimdiden.
İkinci tur.
Siz birbirinizi yiyin. yetmiş yedi Yalova'ydı sanki. Evet. Güzel. Ee, on deyin. Ben olsam on derdim. yirmi bir. Doğukan hile mi yapıyor? Ne yapıyor? Biliyor mu? Artık.
Kale saldırısı.
Aha bana geldi. Üçüncü Cumhurbaşkanı e, İsmet İnönü, Celal Bayar, Cemal Gürsel miydi?
Çabuk ol.
Ağzına e, tam bir salağım ya. Tam bir eşeğim ya. Ali Barkı Açıl susam açıl.
Çabuk ol.
Şimdi ayvayı yedik işte. Yazılı soru. on. Hiçbir fikrim yok. yedi. Geber Doğukan. Sıra kimde? Sıra... O sıra bende. Doğukan gel bakayım buraya.
Kale saldırısı.
Başına kendi geçti şey. Ana bu ne lan? Escobar, Valderrama, Espriella, Streste, Escobar olsun.
Çabuk ol.
Pablo Escobar. Alright. Um, Ağustos ayı kaç gündür? otuz bir. Biliyorum. otuz bir. Al amına kodum Doğukan'ı. Al. Şimdi sıradaki soruya bakıyoruz. Hangisi yüz ölçümü daha büyüktür? Ee, ülke olarak diyorsan hiçbir ağzını hiç bilmiyorum ya.
Çabuk ol.
Hiç bilmiyorum. Çin olsun. Çin'in nüfusu büyük kanka. Oha yüz ölçümü de büyükmüş. K J toprağı tutma hakkı hangi yıl verilmişti? bin dokuz yüz. Oha çok önceden moruk. bin sekiz yüz doksan. Yani yani bayağı önce olması lazım. Doğukan ananı çocuğu bekle. Dur.
Son kule.
Kaplanların anavatanı Afrika.
Ağzını tükürdüm kaplanı. Tabii sorun kaplanda değil bizde kardeş şimdi.
Üçüncü tur.
Ee,
Kale saldırısı.
Doğukan seni yedim oğlum ama sen beni yemezsen tabii. En fazladır. Ay. Aa, güneş mi? Aa doğru am ya soruyu herhalde tam okuyamadım. Doğukan ağzına tükürdüm oğlum. Neyim iyi benim? Neyse süre bitmeden basalım.
Kale saldırısı.
Kaç gün sürer? otuz gün. Az doğru otuz gün değil. üç gün kardeş. Az da otuz diyordum ha. iki bin on. Ağzına tükürdüm. <laughs> Allah'ım kafayı yiyeceğim ya. Nasıl olur? Ağzıma tükürdü şimdi Doğukan benim var ya. Osman'a da kimse ellemiyor anasını satayım.
Son kule.
Gel Osman. Ha ben değilmişim, Doğukan'mış. Ulan benim benden önce var ya Doğukan alırsan senin evini barkını yıkarım oğlum. İlk defa bir Grand Slam oldu. Bravo Doğukan be, bravo. Çünkü seni ben alacağım. Yoksa sen benim ezeli düşmanımsın.
Son tur. Kale saldırısı.
Asma, Asma bahçeler. Efes miydi? Asma, Olimpos mu? Babil Asma Bahçesi miydi?
Çabuk ol.
Neydi lan? Babil diyelim. Evet doğru. Google logosunda kaç renk vardır? üç. İlk ben yazdım. Come on, ilk ben yazdım. Come on. Geber. Ha o bana saldırmış. Ulan seni yedim oğlum. Şu an kate- kategorilere bakacağım. Hangisi bana yakın?
Kazanmak için son şansın.
Spor ama o da biliyordur moruk sporu. Rastgele gelsin. Sporu o da biliyordur çünkü.
Kale son kule.
Sığır yavrusu ne ad verilir? Buzağı. Buzağı. Seç lan. Ha, seçti. Bismillah. iki. Ananı siktim çocuğu al. Come on. Come on demiştim ağzına tükürdüğüm evladı. Şimdi tek problem Osman'ın bizi yiyip yiyemeyeceği problemi.
Mavi İmparatorluğu fethettin. Öne geçtin.
Ee, Osman bunu da alsa yine ben yeniyorum. Evet, Osman'ın bunu alması lazım. Salaklık yapıp şuna saldırmaz inşallah.
Kale saldırısı.
Evet saldırmadım. Tahmin ettiğim gibi. Falafel aşağı hangisi? Falafel ne demek kardeş onu bilmiyorum. Falafel arpa olsun moruk.
Çabuk ol.
Siktir amına koyayım.
Son kule.
Senkronik. Senkronik eş zamanlı demek. Gerizekalı Osman, gerizekalı Osman, gerizeka, gerizekalı Osman. Al amına koyayım, gerizekalı.
Savaş bitti.
Biliyorum, teşekkür ediyorum.
Muhteşem bir zafer.
Teşekkürler.